Aşık oldum, bir adım uzakta. Sana aşık oldum, başarıdan bir adım uzakta. İmkansız bir aşka. Elimde bir gün daha geçtikten sonra emin değilim. Kelimeleri nasıl bu kadar kolay sarf ettiğini, nasıl bu kadar kolay olduğunu görmek. Kollarını bırakmam için bana söyledin. Ben sana aşık oldum, aynı, aynı. Beni çekilmiş bir bomba gibi. Ona söyleyebilirim aşk ve başarı için nasıl düşüp tekrar ayağa kalkabilirim. Bu hikayeyi nasıl anlatabilirim? Oh, ona söyleyebilirim aşk ve başarı için nasıl düşüp tekrar ayağa kalkabilirim. Bu hikayeyi nasıl anlatabilirim? Aşk ve başarı için nasıl düşüp tekrar ayağa kalkabilirim? Bana söyledi aşk ve başarı için nasıl düşüp tekrar ayağa kalkabilirim. Ona söyleyebilirim aşk ve başarı için nasıl düşüp tekrar ayağa kalkabilirim. Bu hikayeyi nasıl anlatabilirim? Aşk ve başarı için nasıl düşüp tekrar ayağa kalkabilirim? Oh, sana aşık oldum, başarıdan bir adım uzakta. Sana aşık oldum, başarıdan bir adım uzakta.